Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz Doğa dur da.
Arkadaşlar ben
Bu onu yapmayacağız. Arkadaşlar merhaba, bugün kardeşim Doğa ile top oynuyoruz. Fenerbahçe Galatasaray maçını yapış yapacağız bugün Dobiş'le. Değil mi Doğa?
evet.
Şimdi maça başlayalım o zaman. Doğa sahamız burada. Başlayalım o zaman. Doğa senin kalem bu taraf. Geç oraya. Koş. Neymar çalımlarımı izleyin baby. Vur. Gel bakalım. Sizin için. Hop.
<laughs> Çalımdan. Orada benim kalem.
Gol değil. Kamerayı doğru atmadı o.
Tamam.
Hadi. Olmadı. Hayır hayır hayır. Sizin için. Oo. Gol! Şu bir sıfır. Galatasaray önde. <laughs> Kız tadını mı acıdı? Hayır. Gol attı daha bir bir. Eşeğe bak. İlk önce Toto üstü düşüyor. Sonra geliyor gol atıyor tabii. Tabii ben de tutamıyorum onu. Allah. Oha! Son süratle giden şutu tuttu. Hadi bunu da tutayım. Geç kaleye kafa atacağım. Hadi. Hayır. Aa, vur. Lan hayır oğlum hayır. Hayır. Elle sayılmıyor. Ayakla atacağım.
Ya!
Tuttum.
Ya!
Biraz bağırıyor Doğa. Hadi vur vur.
Ya!
Atıyorum. Gol! iki sıfır. Neymar Junior. Aa, oha, uçuyor. Beşlik, beşlik, beşlik. Arkadaşlar böyle geçti. Ay, nara, nara. Hadi. Tutacağım lan. Bağırma. Bağırma yağlar. Bağırma.
Gol yememeye kararlı. Elle gelmek yok kaleye. Yasak. Oraya geçemiyorsun. Gol. Hadi. <laughs> Oradan vuracaksın. Oradan atacaksın. Koş. Hayır, elle atmak yok ki. Elle atmak yok. Sayılmıyor hile.
Ya.
Tamam hadi at bir tane. Ama bu sayılır bir tek.
Tamam.
Bir daha bir kere bunu yapabilirsin. Bir daha yapamıyorsun şimdi. Tamam git. Ama bir daha yapamazsın.
Tamam.
Yoksa ben de yaparım. Gole. Oo. Gole bakın. üç bir. Ay üç iki. üç iki. Aa. üç iki hala.
Ne?
Uzağa gideceğim. Bana ne sayı yapma, yapamazsın. Git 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 uzağa. Ayakla vur oradan. Oradan ayakla vur. Bak. Tuttum. Koş kale. Her yere bakıyorum. Hadi Doğa.
Özellikle
Hayır tuttum tuttum.
beş sıfır altı yedi sekiz.
Sayılmıyor.
Gol attı.
Ben de şimdi atarım o zaman. Bismillah. O şimdi füzeyle giden topu kurtarıyor. Hasbinallah. Git koş koş kale. Annem bağırmayın dedi. Koş kale. Arkadaşlar gol atacağım şimdi. Kardeşimin Beşik'ten gol yeniyorum. Tam normal gol o yüzden bağırma yok. Bir tek bağırma yok. Kurtardım. Oha ya.
Kurtardım.
Bak sen de benim gibi uzaktan vur. Ben gidiyorum ya, hayır, yakından atamazsın.
Yakında. Kurtaramadım.
Yukarı atma o yok.
At hadi. Elle atamazsın yasak.
Gol atacağım.
Doğa yeter, bir daha atamıyorsun Doğa.
Atacağım.
Ne dedi?
Yapacağım.
At hadi at.
Tuttum.
At. Diyorum sakin olmadı. Ya <laughs> yine sen önde topun önünde. Tabii ki de koyarsın golü. altı iki.
Ege, zaten değiştirir misin?
altı bir. Kaleleri tam değiştirelim. Arkadaşlar ben buradayım.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Doğa kaleleri değişmek istedi. Vur.
Arkadaşlar Fenerbahçe seviyorsan abone ol.
Galatasaray'ı seviyorsanız like atın.
Like atmak çok iyi bir şey değil.
Asıl abu, a, Doğa. Bence takımlarımızı kötü.
Arkadaşlar siz top
Bence Doğa, Doğa takımlarımızı kötülemeyelim değil mi? İkimizin takımı da çok iyi. Eşit durumda. Aa bak belki eziklersen. Oha çizgide kurtardı. Hadi hadi.
<laughs>
Hadi çizgide kurtardı topu. Bismillah. Doğa al topu. Doğa bak gol at. Onu değil. Bak altı iki yeniyoruz. Elma aldım. Bak kafa atacağım. İyi misin? Hadi hadi yok bir şey, devam et hadi. Hadi sen güçlüsün hadi. Hadi sen güçlüsün. Hadi at at hadi. Bak gol atıyorum. Koş. Oraya atıyorum. Keşke oradan oraya oradan oraya girseydi ya. Hadi devam et hadi.
Değil oğlum. Şu en iyi şutlar ya. Hiç mi girmedi hiç kale? Koş kale. Koş kale. Bak atıyorum. Kaleye koşacağım mı yoksa gol mü atayım?
Gol at.
Tamam bir koş koş koş.
Gol at.
Sen sen sen. Ya onu da atamıyorum. Allah'ım sabır ver bana ya. Oh. Şimdi bak gol açıyorum. Bak bismillah. Gol ya. Sü. Sü.
Ege. Ege.
He?
E, e, şey.
Hadi. Gredi Ronaldo.
Ege.
Gibi Ronaldo. Hah.
Bir yerim acıdı. <laughs> Ya gol atacağım.
Kız, kız koş yakala gol değil. Kız gol değil ki. Doğa gol değil. Gerçekten gol değil. Hadi bak. Bak seni yayınlayacağım. Beni yayınlayacağım. Beraber hadi aktivi. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atmayı da unutmayın. Bu eşek yine gol atmaya gidiyor.
Gol attım.
Gel lan. Gel lan buraya. Top nerede? Aa dur ben de atayım. Dur. Aa bak ben de böyle yaparsam böyle hiçbir sırayı sana bu <laughs>
Yapmayın öyle.
Ege.
aşırt golü. Aşırtma golü.
Ege.
Aşırtma golü yeri bende böyle gol.
Ege'deki arkadaşlar.
Sen gol ye.
Abi.
Sen gol böyle git. Tamam bakıyorum. Lan o abi.
Gerçekten atmayacağım.
Tamam.
Abone olun.
Tamam. Abone olun. Maymun gibi gidiyor.
Ege. Ege.
Arkadaşlar abone olun. Senin gülüşünün arasını yaptım.
Ege atmayacağım gerçek.
Abone olun like atın. Al. Al.
Yapmayın öyle.
Ege attı.
Bak bir şey kırarsınız ama sizi döverim.
O yüzden bayağı ilginç.
Ege atmayacağım. Söz veriyorum.
İnanmıyorum.
Atmayacağım. Gerçekten.
Tamam.
Gerçekten.
Abone olup like at. Tuttum ki, tuttum ki. Ben de elle atayım. Sen elle atarken iyiydi. Aa, kendi kalesine.
Bak düşersin Doğa.
Kalk.
Ya düşmedim ki.
Kalk.
Ben babaanne düşmedi. At. Kurtardım bu sefer.
Ya.
Bak atarım bak, gol atarım bak.
Ya.
Bak seni, seni golle tehdit ederim. Atıyorum. üç, iki, bir. Şakaydı. Bu gol. Yakalarsan yut. Yuh. Oradan atacağım. Oradan atacağım. Yakınlaşmak yok. Yasak. Oyun dışı.
Ege.
Oyun dışı yaparım.
Ege söz veriyorum, yapmayacağım.
Abone olup like atın. Doğa, Doğa, bu hareketi bir daha yaparsan oyun dışı olursun. Kazanan ben olurum. Kaybeden sen olursun. Tamam mı? Bu hareketi bir daha yapma. Ben yapayım mı? Tam tam isabet ettim ya. Diskalifiye, oyundan diskalifiye. Oyundan diskalifiye edildim. Yaklaşmayacaktım. Al. Şimdi gol atmaya gidiyorum.
Bağırmayın.
Doğa öyle yapamazsın. Tamam, kaleleri değiş, kaleleri değiş. Senin kalen o taraf. Arkadaşlar intikam alıyorum.